Talayın ışkın bahrine gavvâs olayın bir zaman. Yani dalayım aşkın denizine, inci avcısı olayın bir zaman. İsteyeyin daim seni seyyah olayın bir zaman. Varayın her bir mahfile, sırrım dimiyem her dile. Sırdan haber diyenlere mihman olayın bir zaman. Yolunda mansur olayın, enel hak demin urayın. Asılıp vaslun darına berdar olayın bir zaman. Işkın, ışkın oduna yanayın, derdin suyuna kanayın. Gördüğüm, gördüğüm seni sanayın, hayran olayın bir zaman. Akıdayım kanlı yaşum, artırayım bağrım başın. Ta ki bulunca nakkaşum, seyran ideyin bir zaman. Leyli ile Mecnun olup, Ferhad ile taşlar yonup, 'abdü'r-rezzâk gibi yanup, giryan olayın bir zaman. Benliğim benden koyayın, senin kohunu duyayım. Bunca zaman ben kul iken sultan olayın bir zaman. Ol dost bana benden yakın, hikmet bilen bulur hakkın. Okuyup hikmet ilmini lokman olayın bir zaman. Miskin Yunus, miskin Yunus, aç gözünü, hazrete urgıl yüzünü. Mürşid-i Kamil yoluna kurban olayın bir zaman. Mürşid-i Kamil yoluna kurban olayın bir zaman.